Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde bölme işlemi ile kesir kavramını ilişkilendirme, ondalık gösterimleri verilen sayıları çözümleme, ondalık gösterimleri verilen sayıları belirli bir basamağa kadar yuvarlama konularını öğreneceğiz. Ondalık gösterim. Ondalık kesirler paydası 10 veya 10'un kuvvetleriyle yazılabilen kesirlerdir. Örneğin 5 bölü 10, 74 bölü 100, 874 bölü 1000. Buradaki kesirlerin hepsinin paydası 10 veya 10'un kuvvetleriyle yazılabildiği için ondalık kesirdir. Bir de bunları 5. sınıfta öğrenmiştik. Çevirelim. 5 bölü 10, 0 tam 10'da 5. 74 bölü 100, 0 tam %74. 874 bölü 1000, 0 tam 1000'de 874. O halde A bölü B kesir gösterimini aynı zamanda A bölü B şeklindeki bölme işlemini de ifade eder. Bunu bir örnekle açıklayalım. 7 bölü 2 kesri aynı zamanda 7 bölme işlemi 2, yani 7'nin 2'ye bölünmesiyle ifade edilir. O halde 7 tam sayısını 2'ye bölelim. Bakın 7'de 2 3 kere var. 3 kere 2 6. 7'den 6 çıkarttık 1. 1'de 2 yok. O zaman 1'in yanına 1 0, 3'ün yanına da 1 virgül koyuyoruz. 10'da 2 5 kere var. 5 kere 2 10. O halde bu bölme işleminin sonucunda da bir ondalık gösterim elde ettik. Demek ki 7 bölü 2 kesri 3 tam 10'da 5 kesrine eşittir. Örnek 1. 13 bölü 8 kesrini ondalık kesir gösterimine çevirelim. Çözüme baktığımızda iki farklı yöntemle ondalık gösterimini bulabiliriz. Birinci yöntem kesrin paydasını onun kuvveti haline çevirmek. Biz 8 sayısını 125 ile çarparsak onun 3. kuvveti 1000'e dönüştürebiliriz. O zaman 13 bölü 8 kesrini 125 ile genişletelim. 13 çarpı 125 bölü 8 çarpı 125 eşittir 1625 bölü 1000. O zaman 1625 bölü 1000'i ondalık kesire çevirdiğimizde 1 tam 1000'de 625 elde ederiz. Şimdi de ikinci yönteme bakalım. İkinci yöntem kesir yöntemini bölme işlem ifade ile kullanalım. Yani 13'ü 8'e bölelim. 13'te 8 bir kere var. 1 kere 8 8. 13'ten 8 çıkartırsak 5. Şimdi bakın 5'te 8 yok. O zaman 5'in yanına bir 0, 1'in yanına da bir virgül koyalım. 50'de 8 6 kere var. 6 kere 8 48. 50'den 48 çıkarttık 2. 2'de 8 yok. 2'nin yanına bir 0 koyduk. 20'de 8 2 kere var. 2 kere 8 16. 20'den 16 çıkarttık 4. 4'te 8 yok. 4'ün yanına bir 0 koyduk. 40'ta 8 5 kere var. 8 kere 5 40. O halde 13 sayısını 8 sayısına böldüğümüzde de 1 tam binde 625 elde ettik. Yani her iki yöntemle de biz sayıları ondalık kesir gösterimine çevirebiliriz. Tercih tamamen size kalmış. Bazı ondalık gösterimlerin ondalık kısmında tekrar eden rakamlar olabilir ve bu şekildeki ondalık gösterimlere devirli ondalık gösterim denir. Bir devirli ondalık gösterim tekrar eden rakam veya rakamların üzerine çizgi konularak ifade edilir. Örneğin 1 tam 8, 8, 8, 3 nokta koyduğumuzda göre 8 sayısı sonsuza kadar tekrar ediyor. O zaman burada bir devirli ondalık gösterim vardır. Ve devirli ondalık gösterimi yaparken bir tam devretmediği için aynen yazılır. 8 devrettiği için üzerine küçük bir çizgi konularak devrettiği ifade edilir. Örnek 2 ile devam edelim. 5 bölü 6 kesrinin ondalık gösterimini bulalım. Şimdi bakın birinci yöntem paydayı 10, 100, 1000 yapmaktı. Ancak 6 sayısını hiçbir sayıyla çarptığımızda 10, 100 veya 1000 elde edemeyiz. O zaman birinci yöntemle ondalık gösterimini bulamayız. O zaman ikinci yöntemi kullanalım. 5 sayısını 6 sayısına bölelim. 5'te 6 yok. Bir 0 bölüme, 50'nin yanına bir 0, 5'in yanına bir 0, 50 elde ettik. 50'de 6, 8 kere var. 6 kere 8, 48. 50'den 48 çıkarttık. 2. 2'de 6 yok. Bir 0 koyduk. 20'de 6, 3 kere var. 3 kere 6, 18. 20'den 18 çıkarttık. 2. 2'de 6 yok. 2'nin yanına bir 0 koyduk. 20'de 6, 3 kere var. 6 kere 3, 18. Yine 2 kaldı. 2'nin yanına bir 0 koyduk. Bakın sürekli 2 kendini tekrar etti kalanda. Bölümde de 3 kendini tekrar etti. Demek ki kendini tekrar eden rakam varsa o zaman burada bir 10 devirli ondalık gösterim vardır. Demek ki 5 bölü 6 kesiri 0 tam, onda birler basamağı 8 olan, yüzde birler, binde birler, 11'de birler basamağı da 3 şeklinde devam eden bir ondalık gösterilmiş. Bunu da kısaca gösterirken 0 tamı aynen yazıyoruz. Çünkü bir kere tekrar etmiyor. 8 de tekrar etmiyor. 8 de aynen yazıyoruz. Ancak 3 tekrar ettiği için 3'ün üzerine çizgi koymayı ihmal etmemeliyiz.
Ondalık gösterimleri çözümleme. Şimdi elimizde ABC tam kısmı, DEF de ondalık kısmı ya da kesir kısmı olan bir sayı olduğunu düşünelim. Basamakların neler olduğunu hep birlikte inceleyelim. Tam kısım 3 basamaklı bir sayı. O zaman 3 basamaklı bir sayıda yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı vardır. A yüzler basamağıyla gösterilir. B ortadaki sayı onlar basamağıyla, C de birler basamağıyla gösterilir. Ve yüzler basamağının basamak değeri 100, onlar basamağının basamak değeri 10, birler basamağının basamak değeri 1'dir. Zaten bu kısmı ilkokuldan beri biliyoruz. Şimdi virgülün sağ tarafında kalan kesir kısmını inceleyelim. Virgülün hemen sağında kalan D basamağı onda birler basamağıdır. 1 bölü 10 ile ifade edilir ya da 0,1 ile de gösterilebilir. Hemen D'nin yanındaki E yüzde birler basamağıdır. 1 bölü 100 ile ifade edilir veya 0 tam 0,1 ile de gösterilebilir. F de binde birler basamağıdır. Bu da 1 bölü 1000 ile ifade edilebilir ya da 1 bölü 1000 0 tam binde 1 şeklinde de gösterebiliriz. Burada ondalıklı gösterimleri çözümlerken her bir basamağın ismini de bilmemiz lazım. Her bir basamağın karşısındaki gelen basamak değerini de bilmemiz gerekiyor. Evet, ABC virgül DEF şeklinde bir ondalıklı sayı verildiğinde çözümlememizi şöyle yazabiliriz. A çarpı 100 artı B çarpı 10 artı C çarpı 1 artı D çarpı onda birler basamağı olduğu için 1 bölü 10 artı E çarpı 1 bölü 100 artı F çarpı 1 bölü 1000. Ya da başka bir gösterimle ABC virgül DEF sayısı A çarpı 100 artı B çarpı 10 artı C çarpı 1 artı D çarpı onda birler basamağını başka bir gösterimi 0 tam onda 1 yani 0,1 artı E çarpı 0,01 artı F çarpı 0,01 şeklinde gösterebiliriz. Bu iki gösterimi de yine basamak adlarını, basamakların değerlerini bilerek bilmemiz gerekiyor. Örnek 3'e devam edelim. 325 tam binde 206 ondalık gösterimini çözümleyelim. Yüzler basamağında 3 rakamı olduğu için 3 çarpı 100. Onlar basamağında 2 rakamı olduğu için 2 çarpı 10. Birler basamağında 5 rakamı olduğu için 5 çarpı 1. Onda birler basamağında 2 rakamı olduğu için 2 çarpı 1 bölü 10 ya da 2 çarpı 0,1. Onda birleri söyledik. Yüzde birler basamağında 0 var. 0 çarpı 1 bölü 100 ya da 0 çarpı 0,1. Sıfırın olduğu basamakları yazmasak da olur. Çözümü etkilemez. Ve son olarak binde birler basamağında bulunan 6 rakamının çözümlemesi 6 çarpı 1 bölü 1000 ya da 6 çarpı 0,01.
Ondalık gösterimle verilen sayıları yuvarlama. Ondalık gösterime verilen bir sayıyı istenilen basamağa göre yuvarlamak için bu basamağın sağındaki ilk rakamın değeri 5 rakamı ile karşılaştırılır. Rakamın sayı değeri 5'ten küçük ise istenilen basamaktaki rakam değişmez. Sağındaki her bir rakam yerine 0 yazılır. 5'e eşit ya da 5'ten büyükse istenilen basamaktaki rakam 1 arttırılır. Sağındaki her bir rakam yerine 0 yazılır. Örnek 4 ile bu durumu açıklayalım. Aşağıda verilen ondalık gösterimleri altı çizili olan basamakları yuvarlayalım. A şıkkında 15 tam %39 verilmiş ve onda birler basamağının altı çizilmiş. Bakın onda birler basamağına bakmıyoruz. Hemen sağındaki ilk basamağa bakıyoruz. Sağındaki ilk basamak yüzde birler basamağında bulunan 9 rakamı. 9 rakamı 5'ten büyük olduğu için sayıdaki o 3'ü bir yukarıya yuvarlayacağız. Yani 3'e 1 ekleyeceğiz. O zaman sayımızın yuvarlanmış hali 15 tam 3 yerine 4 yazıyoruz. Yanına da bir 0 ekliyoruz. O zaman 15 tam %40. B şıkkına bakalım. 114 tam binde 236. Onda birler basamağına göre yuvarlanmış. Onda birler basamağındaki rakamın hemen sağındaki ilk rakama baktık. 3 rakamı. 3 rakamı 5'ten küçük olduğu için bir arttırmayacağız. Rakam değişmeyecek. O zaman bizim için sayının yeni yuvarlanmış hali 114 tam. Bakın 2 değişmedi. 2 aynen kaldı. 3 ve 6 yerine de 0 yazdık. Yani sayının yuvarlanmış hali 114 tam %200 ya da 114 tam 10'da 2 şeklinde de gösterebiliriz. İki gösterim de birbirinin aynısıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.